Polis memuru Yaşar Güven ben.
Tebrik ediyorum, hoş geldiniz.
Sağ olun, Sayın Valim.
Sağ olun, teşekkür ederim arkadaşlar. Personelimizin özellikle hafta sonu gençlerimiz ve e, toplum için önemli olan bir e, sınav gerçekleştiriliyorsunuz. Üniversiteye giriş sınavı. E, oradaki e, görev bilinciyle hareket etmesi ve görev bilincinin de ötesinde e, dikkati e, sayesinde bir kardeşimizin canı e, kurtuldu. Onun için biz de kendisini e, bir başarı belgesiyle ödüllendirmek istedik. E, yapmış olduğu bu üstün e, başarı ve çalışmasından dolayı e, kutlamak istedik kendisini. E, bundan sonra yapacağı görev, görevde de tekrar e, böyle başarılı e, işlere imza atmasını diliyoruz. E, ve diğer personele de, herkese de örnek olmasını diliyoruz. Tabii ki e, her şeyin karşılığı e, maddi değil, manevi olarak da aslında sizin için çok büyük bir e, güzellik sağlamış oldu bu. Bir insan hayatını kurtarmak hakikaten çok önemli. Bize böyle bir belgeyle ödüllendirmek istedik.